Biliyor musunuz bir keresinde az kalsın yaşayacaktım biriyle aynı odada kalacaktım çok yaklaşmıştım kiminle annemle az daha yerlerde kalmayacaktı ne zaman <laughs> çocukken çocukken yani ablam çok üşütmüştü. Babam onu acile götürmüştü. Biz evde yalnız kalmıştık. Ama böyle çok nasıl bir gök diyor, Yani çok ciddi bir gök gürültüsü vardı. Çok korkmuştum. Sonra bir ses duydu. Gülben, gel yanımda yat. Ve, hani anlamadım yani annemin sesi. Önce dedim herhalde rüyadayım, rüya zannettim yani. Sonra bir daha, Gülben gel, İnanamadım biliyor musunuz? Yani o şok... Tabii gök gürültüsü falan gitti ben hiç... Yani gök gürültüsü silindi gitti ben de hiç korkmadım ama... Bilmiyorum düşünsenize yani annemle aynı odada kalacaktım. Aynı yatakta. Beraber uyuyacaktık yani. Pis çocuklu olmama rağmen beni yanına çağırmıştı. Şimşekten mi korktun? Gel hadi. Korkma gel. Gel hadi. <laughs> masal anlatayım mı sana? Anlat. Hangi masal istersin? Pamuk Prenses. Ama onun sonu çok kötü bitiyor. Hayır hayır mutlu bitiyor. Nasıl mutlu bitiyor? Pamuk Prenses ölüyor sonunda. Yükselikli Prens kurtarıyor mu zehirli evladın? Nasıl kurtarıyor? Şey. Öpüyor yani. Kim söyledi sana bunu? Ablam. Ablan sana yalan söylemiş. Ben sana doğrusunu anlatayım. Nasıl olsa büyüdün artık. Pamuk Prenses geri zekalı ve aşırı meraklı olduğu için Komşunun verdiği elmayı yıkamadan yemiş. Sonra bir midesi bulanmış, bir midesi bulanmış. Zehirlenip ateşlenmiş bu. Yakışıklı prens geliyor mu? Gelmiş olur mu? Gelmiş tabii. Baktı kız baygın, uyuyor. Hemen öpmüş bizim prensesi. Prensesin de hoşuna gidiyor tabii. Niye? Çünkü edepsiz ruhu kirli. birbirini seviyor. İyileştirmek için öpüyor prens. Olur mu canım? Kötü niyette olduğu için öpüyor. Öpünce de kirini, mikrobunu prensese bulaştırıyor. Öldürüyor bizim kafasız prensesi. Sonra da bizim o kafasız prenses nereye gidiyor biliyor musun? Nereye? Bütün kirlenmişlerin gittiği yere. Cehenneme. Hayır. Sen sen ol sakın elmayı yıkamadan yeme. Hele ki başkasının elinde. Bir de asla ama asla bir erkeğin seni öpmesine izin verme. Tamam mı? Hadi uyu şimdi.